Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Getting Over It oynayacağız. Yani dağa tırmanma oyunu. Bakalım tırmanabilecek miyiz? O zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçiyoruz. Şimdi bir tane kazandı bir adamımız var. Biz bunu dağa tırmandırmaya çalışacağız. Bunun hikayesi de şeymiş. Cenk ile Ahmet varmış beyler. Bir gün Ahmet demiş ki Cenk'e. Demiş sen bu kazana gir, ben sana 1000 lira vereceğim. İşte Cenk de girmeye çalışmış. Meğersem kazan Cenk'e girmiş beyler. O günden beri böyle kalmış. Şimdi biz de bunu dağa tırmandırmaya çalışacağız. Arkadaşlar şu ağaca tırmanacağız. İlk engelimiz ağaç abi. Birazcık efektleri açtım. Şimdi devam anasını ya. Şimdi dur şöyle. Olsun. Çıkacağım oğlum. Bekle, çıktım. Tamam. Şuradan şöyle yaptık mı beyler? Dur şöyle birazcık kenara çekilelim. Tamam. İlk engelimizi geçtik abi. İlk engelimizi. İlk engel. Hop. Oğlum. Bir dakika. Kendimi ittireceğim. Aha anda geçtim oğlum bekle. Oy oy oy. Ne gidiyorum ha. Bak bak bak. Allah kahretsin. Dur. Şuraya çıkıyoruz beyler böyle. Tak tırmanıyorsun. Şöyle bak. Şunu şuraya geçiriyorsun abi. Evet geri gidiyorsun, olmadı. Şuradan da şöyle, tamam. Bu engeli de geçtik beyler. Ben birazcık bunu kaydı açmadan önce birazcık oynamıştım. Fazla ilerleyemedim. Umarım ilerleyebiliriz. Çok zor bir oyun abi. Şuradan. Heh beyler şuradan. Kendimizi ittireceğiz. Şuraya çıktık. Tamam. Buraya çıktıktan sonra çıkamadık. Bir daha çıkmayı deneyeceğim. Hadi. Hop. Aha attım beyler. Aha vallahi attım abi. Ağaç. Hop ağaç. Anan hayır, hayır, hayır. No problema. Oy çok iyi. Çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Tamam. Buraya kadar geldik mi sıkıntı yok beyler. Burası bak. Tamam. Buraya kadar kolay. Easy'ydi. Buradan sonrası çok zor abi. Şimdi şöyle attın. Bak. Tırmanamayınca geri atıyor abi işte. Bunu buraya attın abi. Tamam mı? Sen tamam okeysin. Şunu şöyle hop hop tamam. Bu da okey. Dur dur dur. Oradan nasıl çıkacağız? Otur oğlum. Hadi oğlum. Yaparsın. Tamam tamam tamam. Oturduk beyler. Birazcık şöyle. Tamam. Tamam. Hayır. Hayır ya abi. Buraya kadar okey. Buradan sonrasını yapamıyorum beyler. Buradan sonrası zor geliyor bana. Ananı ananı. Oğlum ya. Çok zor oyun beyler ya. Şuradan zıplayıp oraya tutunduk mu beyler? Her şey kolaylıkla çözülecek diyecektim. Çözülemedi evet her şey abi. Şöyle beyler. Hop tak tak. Hayır. Daha aşağı gittik abi. Çok iyi. Bu oyunu geçebileniniz var mı beyler ya? Böyle profesyonel şekilde oynayan falan. Ben oynayamıyorum anasını satayım. Bunu TikTok'ta yayın yapanlar var, profesyonel şekilde oynayanlar. Bir de bana bak. Sürünüyorum anasını satayım. Okay, let's go bebek. Buradan aha aha beyler beyler aha vallahi çıktı. Dur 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 abi. Burası sıkıntılı bir yer. Tamam. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Tamam. Buradan kendimizi şuraya ananı dur olmadı. Dur buradan kendimizi tamam. Buraya attık mı abi? Okey. Şimdi buradan beyler şuradan kendimizi şöyle tamam. Buradan yukarı atacağız. Anan tırmanabilirsin. Yapabilirsin. Sen adamsın. Hadi oğlum. Tamam. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Tamam. Devam abi. Devam. Ananı senin ya. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Bir dakika beyler burada. Üstün yeteneklerini kullanacağım. Hadi oğlum. Hop.
Şuradan şuraya, şuradan şuraya uzan uzan. Çok iyi, çok iyisin, çok iyisin. Çok iyisin, tamam. Tamam, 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 tamam. No problem, no problem. Buradan buraya. Oh beyler, bayağı bir yukarı çıktım. Tamam abi. Tamam, şu an çok mutlu hissediyorum kendimi. Tamam abi. Devam ki. Hop. Yavaş. Güzel gidiyorsun. Güzel gidiyorsun. Güzel gidiyorsun. Ya burası çok aşağı atabiliyor beyler. Buraya dikkat etmek lazım. Hop tak, buraya koydum abi. Buraya koydum. Buraya koydum. Buraya koydum. Aha beyler, beyler çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum. Tamam tamam. Şuraya kendimi sabitleyeyim abi. Okey abi, buradan kendimi şöyle itersem. Tamam tamam beyler. Burada kendimizi şöyle iteceğiz abi. Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz beyler. <laughs> Çok iyiyiz. Oğlum mükemmeliz lan. Hadi lan. Çok iyi. Düşme. Düşme düşme düşme. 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 Hayır ya. Hayır ya. Kendimizi şuradan yukarı atabilir miyim? Orada dur abi. Kendim tamam. Uf, beyler. Uf, terledim. Çok sıkıntılı bir yer. Şurada düşmememiz lazım. Bak şurada da ekstra olarak düşmemek lazım. Bir yer çünkü. Tamam. Tamam beyler. Buradan kendimi şuraya çıkaracağım abi. Okey. Let's go bebek. Let's go bebek. Birazcık daha. Gel abi. Tamam abiciğim. Hop. Şuradan. Tamam. Tamam. Tırmandım beyler. Ama solam çok kötü abi benim ya. Benim sol tarafım çok kötü. Sola tırmanamam ki ben. Ayarlayacağım. Ayarlayacağım. No problem. Ananı ya. Bak oraya tırmanamıyorum işte ya. Ve orada kalmıştım en son kendi başıma. Oy tam ucunda. Bak. Hop. Tamam. Tamam beyler. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. No problem. No problem. No problem abi. No problem. Devam. Hayır ya. Of. Şurayı geçebilsem abi çok güzel olacak da şu kaydırağımsı bilmem nesim şeyler beni benden alıyor. Kazan da düşmedi. Şşş adamı. Şşş. Tamam. Çok sıkıntılı beyler. Oğlum çok sıkıntılı. Ananın. Ananın. Düştüm beyler. Allah kahretsin abi. En başa düştük ya, değil mi? Şimdi bir daha oraya gelmem lazım. Oraya dokunmayacağız abi. Onu anladım. Tamam tamam. No problem. Hayır. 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 Abi lanet olası yere tekrardan geldim ya. Gene geldim. Tamam. Anana. Aha beyler. Beyler vallahi çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum abi. Vallahi çıkıyorum. Tamam. Şuradan kendimi şu tarafa atacağım. Şu tarafa atacağım. Güzel. Beyler. Kendime. Oraya nasıl çıkacağım oğlum? Oraya nasıl çıkacağız? Bir dakika. Şuradan devam mı edeceğim? Nereden gideceğim? Bilmiyorum. Oğlum çok heyecanlandım. Bir dakika. Bir dakika. Hayır. Hayır çıkmıştım abi. Ben çıkmıştım oraya. Hop, hayır hayır. Kendini atma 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 atma. No problem. Senin Allah belanı vermesin oyun gibi, tamam mı? Senin Allah belanı vermesin oyun gibi. Senin girdiğin kazana tüküreyim ben, tamam mı? O kazana niye girdiysen sen var ya, senin o kazanına tüküreyim ben, tamam mı? O çekiç sana girsin değil mi? O çekiç sana girsin Cenk. Tamam beyler, buraya geldik, buraya geldik. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz abi. Hadi oğlum.
Uf, abi yapıyordum ya. Uf. Beyler çok iyiyiz. Çok iyiyiz abi. Buradan şu aşağıya sarkılacağız. Tamam beyler. Tamam. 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 Kendimizi şuraya soktuk mu? Oy beyler. Vallahi soktum kendimi. Şuraya yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş. Yavaş ve yavaş. Şöyle sok kendini. Durur musun orada? Dur lütfen. Heh. Tamam. Kendini çek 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 çek. Çek. Çek kendini, çek kendini. Çek kendini. Uf, beyler. Uf, abi buraya gelebileceğimi düşünmüyordum bile beyler. Tamam tamam tamam, çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Tamam. Uf, beyler çok zor. Anladım vallahi çok. Çok iyisin. Çok iyisin. Ya oraya tutunmayacaksın ya. Lanet olsun, oraya tutunmayacaksın. Kameraya tutunacaksın. Tamam. Lütfen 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 gel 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 gel. Tamam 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 tamam. Burası çok iyi. Tamam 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 tamam. Çok iyisin, çok iyisin kanka. Senden çok güzel tost olur. Tamam. Buradan yukarı çıkabilir miyim? Tamam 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 tamam. Çok iyi, çok iyi beyler. Hayır. Ah, ölüyordum. Abi, ölüyordum. Hayır, yapacağım.
Öyle bokla karıştı diyecektim. Senin oyun gibi ben var ya. Senin oyun gibi var ya.
Şuraya şey yaptık mı? Tamam beyler. Tamam tamam. Bir koltuğun üzerine çıktık ya Rabbi şükür. Tamam. Buradan abi şöyle tırmanacağız. Tamam. Ha, buradan nereye tırmanacağım lan? Dur. Sola tırmanacağım. Sola tırmanacağım. Sola tırman. Sola tırman. Sola tırman. Çok iyisin. Tamam. Buradan nereye gideceğim? Buradan sola doğru gideceğiz herhalde beyler. Lütfen. Lütfen güzel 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 gidelim. Güzel güzel gidelim. Güzel güzel gidelim. Güzel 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 güzel. Nice nice gidelim. Hop. Tamam. Nice hocam, iyisin. Portakala geldik beyler. Mini mini portakal. Bir kenara kaydıralım portakalı. Tamam beyler, sakin. Sakin, sakin, sakin abi. Sakin. Hayır, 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 hayır. Abi, abi ya o kadar geç geç gene düş. Allah kahretsin seni oyun gibi. Ananı ya senin ya. Ananı ya. Of, oyun gibi var ya. Hay senin ya. Orayı yapanın var ya. Aa, kafayı yiyeceğim. Ananı ya, oraya niye tırmanamıyorum ben ya? Tamam, gene o lanet yere geldik beyler. Hadi oğlum. Tamam. Tamam beyler. Sakin. Tamam. Buradan abi çıkara çıkara kendimizi şey yapacağız. Dur. Kendimizi çek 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 çek. Tamam. Tamam, çok iyi. Kendimizi çek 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 abi çek. Tamam. Çok iyi beyler. Şuradan biraz daha kendimizi çekelim. Şuradan biraz daha kendimizi çekelim. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çek abi çek. Çek çek çek. Çek çek çek. Çek çek çek. Gitme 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 gitme. Çek kendini, çek kendini, çek kendini. Dur dur, tamam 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 tamam. Çok zorlamamak gerekiyor abi. Şurayı çok zorlamamak gerekiyor. Buradan yukarı nasıl çıkacağım bilmiyorum. Kafayı yersiniz. Uf, abi dur şuradan şöyle. Gel abi. Dur, sürtme oralara, sürtme. Yapış şuraya. Tamam, denge bozulmadan, denge bozulmadan, denge bozulmadan çık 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 çık. Çok iyi gidiyorsun, çok iyi gidiyorsun. Tamam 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 tamam. Çek kendini.
Çek kendini. Çek kendini. Çek kendini. Çek kendini. Çek kendini. Ananı ananı. Beyler. Oh, ucundayız abi. Tamam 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 tamam. İn in. Tamam. İn bırak bırak. Tamam. Abi dur. Dur çok heyecan yaptım beyler.
Kafayı yiyeceğim bak.
Beyler devam ediyoruz abi. Devam ediyoruz beyler. Heh. Dur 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 dur. Abi ölme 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 ölme. Ölme gitme gitme. Gitme bir yere gitme bir yere. Çok iyisin abi. Çok korkuyorum buradan atlarken beyler ya. Abi. Aynen. Beyler gene aynı yere geldim abi ya. Kafayı yersin. Nasıl yapacağım bu dağ yerini ben de bilmiyorum. Deneyeceğiz abi. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Yapacağız. Anasını ya. Uf. En başa düştük. Beyler. Uf, beyler burada bitiriyorum. 2 saat olmuş neredeyse abi. 2 saattir şey olmadı. Özü sözümüzü çekelim beyler. Vallahi kafayı yiyeceğim yoksa. En son videomuzda abi. Yorum yapanlar kimler bakalım bir. Özü söz Harun. Harun yazmış beyler. Harun yazmış. Harun yazmış beyler. Alihan yazmış. Abi Harun'la Alihan şey yapmış abi. Kazanan çekilişi yapıyorum beyler. Çekiliş sonucu Harun çıktı. Görüyorsunuz beyler, Harun çıktı. Harun'un söylediği özü söz: zehirden şifa, kahpeden vefa beklenmez. Bu özü söz için Harun'a teşekkür ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle yukarı tırmanma videoları gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.